Lan internetine de, sosyal medyasına da. Yahu eve geldik, üstümüzü çıkaramadan haber olmuşuz.
Rezalet. Vallahi de billahi de rezalet. Yok yok yok. Ben ne o aileyi bize akraba diye alırım ne de bu kız evime gelin diye alırım. Yok yok, ben hiçbir şey yapamam. Hiç alamam bunları Muhsin. Vallahi Muhsin bir değil iki kişi ya. Ya iki kişi bastı evi ya. Ya bir tanesinin de elinde bıçak vardı. Sen de oradaydın, sen de gördün işte. Hayır sen niye susuyorsun? Ha yok ben seni dinlemekten yoruldum falan diyecek olursan ben anlatmaktan yorulmam Muhsin. Vallahi de yorulmam, billahi de yorulmam. Sen bu kıza hala kefil misin?
Ben Ayşe'yi yıllardır tanırım. Dört dörtlük bir insandır.
İsterse gökten inmiş melek olsun. Ben o kızı almam Muhsin. Gelin diye giremez bu eve. Bak bunu bilmiş olun lütfen.
Yahu tamam Yelda, anladık, istemiyorsun, bir sus. İki kelime de biz konuşalım ya. Ya tamam, tamam. Bu gece yaşananlar yenilir yutulur şeyler değil.
Çok şükür. Şükür vallahi şükür açıldı gözlerin.
Ama Yelda, artık dünya bizim yaşadığımız zamanlardaki gibi değil. Gazetelerde her gün neler neler okuyoruz. Belki de kendi kendine gelin güvey olan bir psikopattır bu. Ya bir meseleyi çözelim, anlayalım, ondan sonra karar veririz.
Hayır hayır yani bir tanesi kendi kendine gelin güvey oluyor da öbürü de mi kendi kendine gelin güvey oluyor Muhsin? Ha? Hayır yani daha neyi anlayacağız ben bilmiyorum ki. Her şey ortada, daha neyi anlıyoruz biz?
Tamam Yelda, bu konu kapanmıştır. Of be.
Ben şunları mutfağa götüreyim.
Ayşe kalsın, geri kalan herkes odasına.
Rıza bak kardeşine...
Anne. Bir şey yapacak olsam şimdi 10 kere yapardım. Kafama takılan sorular var, onları soracağım. Hadi gözünüzü seveyim.
Kimmiş bu Berk denen zibidi? Anlat bakalım.
Abi saçma sapan biri işte yani. Kafayı bana takmış. Ya ne yapsaydım ya ne yapayım?
Ne demek kızım ne yapayım? İki tane abim var senin. Gelip anlatacaksın, karnesi neyse vereceğiz.
Ya abicim ben o anlamda mı söyledim? Ya meczubun biri işte. Ya başınızı belaya sokmayın istedim. Yani tekrar hapse düşersin diye korktum.
Ayşe benim alnımda enayi mi yazıyor?
Abi o nasıl laf ya? Aşk olsun.
Oğlan hiç de meczuba benzemiyor. Hali vakti yerinde. Akıl sağlığı yerinde. Başka bir iş var bu işin içinde. Bak şimdi söyle, sonra öğrenirsem kötü olur.
Ya abi işte peşime düştü. Arkadaşlık teklifi etti. O kadar yani. Ya ben de medenice reddettim. Yani görüştüğüm biri var dedim. Durumu anlasın diye. Kerem'i ne kadar sevdiğimi anlar. Rahat bırakır sandım. Yani ondan başka biriyle olamayacağımı fark eder sandım ama öyle olmadı. Bu kadar abi.
Kusura bakma Ayşe. Hiç inandırıcı gelmedi bana bu hikaye. Kimse böyle bir muhabbet için kız evi basıp da bir araba sopa yemez. Hem bu oğlan da zengin. Altındaki araba iyi araba.
O nasıl laf abi? Ne demek o ya?
Sabri kendi çapında zengin. Kerem'in durumu zaten belli. Bu oğlan da öyle. Aklıma ne geliyor biliyor musun? Umut veriyorsun. Sonra daha iyisi çıkıyor. Ona da umut veriyorsun. Resim bu sanki.
Abi bak. Vallahi kalbimi kırıyorsun.
Kırılsın Ayşe. Kırılsın. Sen benim kalbimi paramparça ettin. Babam bize böyle mi öğretti ha? Kısa yoldan köşeyi dönmeyi mi öğretti? İyi ki bugünleri görmedi. Evlenene kadar bu evdesin. Ondan sonra bir abin yok artık. Beni öldü bil. Yuvanı kur. Mutlu ol. İstediğin gibi yaşa. Ama artık bir abin yok. Bundan sonra benim sana kardeşim demeye dilim dönmez.
Kabahat mıydı seni sevmek? Kaçıyorsun benden, sebep ne söyle. Bir de beni düşün kendi yerinde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Bir de beni düşün kendi yerinde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Sevgi gönülden gelen bir duygudur. Zorlayamam seni beni sev diye. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Ayşe. Melek Ayşe. Üşüyor musun? Üstüne bir şey vereyim mi? Yok Sabri. Senin aşkın beni ısıtıyor. Bak ya. Ben şu çayımı tazeleyeyim geleyim, tamam mı?
Ay ay başım. Yıktı kendini oğlum. Dağ gibi oğlan ne hallerde. Ay ay ay. Kafama kafama vurdu. Nazmiye cadısı.
Nermin.
Ha.
Hani memlekette bir kız var diyordun ya. Ne oldu o mesele?
Ha. Resmi var. Dur göstereyim. Face'ten atmışlar. Bak. Pek güzel, pek alımlı. Muhacirlardanmış.
Hakikat kız güzelmiş ya.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol